Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. Bugün sizlerle 2024-2025 eğitim öğretim yılı 7. sınıf Fen Bilimleri dersi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruların çözümlerini yapacağız. Bu neye yönelik? Bu birinci dönem birinci yazılı sınavına yönelik. Birinci dönem birinci yazılı sınavına yönelik olarak soruları çözmüş olacağız. Hadi zaman kaybetmeden soru çözümlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, burada bir hatırlatma yapalım. Hatırlatmamız şu, bu birinci dönem birinci ortak yazılı senaryoları, yani örnekleri. Burada çözdüğümüz sorular sizin sınavınızda, yazılılarınızda karşınıza çıkacak sorular değil. Bu ne olacak? Bizim tamamen örnek almamız, yani ne tarz sorular çıkacak diye görmemiz adına yayınlanmış olan sorular. Bunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Birinci sorumuz, görsellerden hareketle uzayda meydana gelen problemi belirleyerek bu problemin yol açabileceği olası sonuçları yazınız. 1957'den günümüze kadar dünyayı çevreleyen nesnelerin durumu aşağıdaki görsellerde verilmiştir. O zaman 1957 yılında demek ki hiç yok, etrafta bir şey yok. Buradaki resimlere baktığımızda buradaki noktaların sayısı artmaya, burada da daha da artmaya başlamış. O zaman bu problemin adı uzay kirliliği. Uzay kirliliği nedir peki? İnsan yapımı araçların uzayda başıboş halde dolaşmasına uzay kirliliği denir. O zaman ne olacak? Başıboş. Ne zaman başıboş halde dolanmaya başlar? Ya kontrolden çıktığında, ya kontrolden çıktığında ya da görevi tamamlandığında. Pekala, bunlar ne gibi sonuçlar oluşturabilir? İlk olarak aktif uydulara zarar verebilir. Aktif uydulara çarparak zarar verebilirler. Uzay istasyonlarına çarparak, uzay istasyonlarına çarparak zarar verebilirler. Yine uzay görevi için gönderilmiş astronotlara çarparak zarar verebilirler.
Yine burada uzay mekiğine zarar verebilirler. Uzayla ilgili çalışmalara zarar verebilirler. Yani uzayla ilgili planlama ve çalışmaları zorlaştırabilirler. Bu gibi olası sonuçları karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Aklınıza daha gelen varsa bununla ilgili onları ekleyebilirsiniz. İkinci sorumuz, buna göre gözlemevi kurmak için en uygun olan konum hangisidir? Nedenini açıklayınız. Farklı şehirlerde bulunan K, L, M ve N konumlarından birine gözlemevi kurulacakmış. Bir tanesine kurulacakmış. Bu konumlar ile ilgili bilgiler aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Gözlemevi kurmak için ilk olarak ne olması lazım? Bulutlu gece sayısının az olması lazım. O zaman birinci grafiğe bakarsak bulutlu gece sayısı az olacak. Bulutlu gece sayısı az olmalı. Buradan kimleri seçeriz? L ve M'yi seçeriz. Şehir merkezinden uzak olmalı. Şehir merkezinden uzak olmalı. Şehir merkezinden en uzak olan L. Buradan L'yi, sonra M'yi seçeriz. Sonra N'yi, en son seçeceğim K olur. Deprem görülme sıklığı az olacak. Deprem görülme sıklığı az olmalı. Burada L, sonra N. Deniz seviyesinden yükseklik. Deniz seviyesinden yükseklik. Yüksekliği fazla olmalı. Burada M'yi seçebilirim. Sonra L'yi seçebilirim. Şimdi bu kıstaslara baktığımda L, L, L. Evet, L bulutlu gece sayısı az. Şehir merkezine uzaklığı fazla. Deprem görülme riski sıklığı daha az. O yüzden ben neyi seçmem gerekiyor? Bu kriterler incelendiğinde en uygun yer L olmalıdır. Bu kriterler incelendiğinde en uygun yer L olmalıdır. O zaman L'ye kurması gerekecek. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacak arkadaşlar. Üçüncü soru. Güneş ömrünü tamamladığında kara delik oluşturabilir mi? Düşüncelerinizin nedenini açıklayınız. Şimdi burada iki tane bizim vardı. Neyimiz vardı? Küçük yıldızımız ve büyük yıldızımız vardı.
Büyük ne diyorduk? Güneşten 8 kat daha büyük olanlardı. Neyden? Güneşten. Güneşten daha büyük, 8 kat daha büyük olan yıldızlardı. Biz büyük yıldız dediğimizde bu oluyordu. Küçük yıldız ne yapıyordu? Kırmızı devi oluşturuyordu. Kırmızı devden sonra gezegenimsi bulutsu oluşuyordu ve sonrasında da beyaz cüce oluşuyordu. Bu küçük kütleli yıldızın ne yapıyordu? Kırmızı dev, sonra gezegenimsi bulutsu, sonra da beyaz cüceyi oluşturuyordu. Büyük yıldız, tabi burada şunu da eklemekte fayda var. Bunların ikisinin de oluştuğu yer bulutsuydu. Hadi şunu da ekleyelim. Şuradaki kısım. Bulutsu büyük kütleli yıldız oldu. Bu kez yine kırmızı, bu kez üst dev oluşturuyordu. Kırmızı üst dev burada ne yapıyordu? Patlama gerçekleştiriyordu. Süpernova diyorduk biz bu patlamaya. Süpernova patlaması. Süpernova patlamasından sonra iki tane ihtimal karşımıza çıkıyordu. Ya ne yapıyordu? Nötron yıldızını oluşturuyordu. Nötron yıldızı. Ya da bizim için ne yapıyordu bu? Kara delik oluşturuyordu. O zaman bize güneş ömrünü tamamladığında kara delik oluşturabilir mi? Güneş nasıl küçük? Yani biz güneşi küçük kabul ediyoruz. Küçük yıldız olduğu için o zaman güneş ömrünü tamamladığında küçük kütleli yıldızın ömrü doğrultusunda hareket edeceği için kara delik oluşturamaz. Açıklamamız bu şekilde yeterli arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen hücre modellerinde geometrik şekiller organelleri temsil etmektedir. Hücre modelleri varmış. Modele baktığımda birinci hücre yuvarlak çizilmiş. Yuvarlak olan hayvan hücresiydi. İkinci köşeli bir yapıya sahip. O zaman bu modelimizde bitki hücresiydi. Bunu belirledikten sonra A'ya geçebilirim. Modellenen hücreler hangi canlılara ait olabilir? Cevabınızı nedeniyle birlikte açıklayınız. O zaman birinci model hayvan hücresine aittir. Çünkü hücre yuvarlak şekle sahiptir.
Örnek ne verebilirim? Mesela mide hücresi. İkinci model bitki hücresine aittir. Çünkü köşeli yapıya sahiptir. Bu da yaprak hücresi olabilir. B'de yapılan modellemede bazı geometrik şekiller her iki modelde de aynı iken bazıları farklıdır. Bazıları aynı iken bazıları farklı. Ortak olanlar vardı, farklı olanlar vardı. Bunun nedenini açıklayınız. O zaman hemen şöyle bakalım. Yuvarlaklar ortak. Sonra üçgen olan ikisinde de var. Üçgen ortak. Kare olan ortak. Bunda yıldız var. Bunda altıgen var. Farklı. Bunda tamamen dikdörtgen var. Diğerinde de dikdörtgen var. Şöyle dikdörtgenler ortak. 2, 4, 5 tane var. 4 tanesi ortak, bir tanesi farklı. Ortak olan organeller vardı. Ortak organeller, yani bitki hücresinde de hayvan hücresinde de bulunan organeller vardı. Fakat hayvan hücresinde yıldız, bitki hücresinde de altıgen dediğimiz yapı, bunlar birbirinden farklı. O zaman bu yıldız ne olabilir? Bu yıldız lizozom olabilir. Lizozom olabilir. Ya da bu yapı ne olabilir? Sentrozom olabilir. Bu kime özgüydü? Bu hayvan hücresine özgüydü. Ne oluyordu? Gelişmiş bitkilerde ne yapıyordu? Lizozom bulunmuyordu. Sentrozom bitki hücrelerinde bulunmuyordu. Bitki hücrelerinde sentrozom yerine özel proteinler görev alıyordu. Bitki hücresinde ne var? Bitki hücresinde de kloroplast dediğimiz yapı vardı. Bu bitkinin besin üretmesini sağlıyordu. Kloroplast da kimde bulunuyordu? Bitki hücresinde bulunuyordu. Bu ne yapıyordu? Bitkinin yeşil renkte olmasını ve bitkinin fotosentez yapmasını sağlıyordu. Ya yeşil renkte hayvanlar da var. Mesela timsah, kertenkele gibi. Ya ama bu hayvanlar fotosentez yapamıyordu. Bu sadece renk vermiyordu. Aynı zamanda fotosentez yapmasını sağlıyordu. O yüzden kloroplast da bitki hücresinde bulunması lazım. Ortak olanlar mesela kofullar ortaktı. Endoplazmik retikulum ortaktı. Golgi cisimciği ortaktı. Mitokondri ortaktı. Bunlar da ortak. Yani bitki ve hayvan hücresinde aynı görevi görüyordu. Bunlar ikisinde de bulunabiliyordu. Ama bazı yapılar özelleşmişti. Özelleşmiş yapılar sadece bitki hücresinde ya da sadece hayvan hücresinde bulunabiliyordu. Ayrıca burada şurada da belirtelim. Bunun dışı yeşil koyu bir kısmı da var. Bu da hücre duvarı.
ya da çeperi. Bu da bitki hücresinde bulunuyordu. Hayvan hücresinde bulunmuyordu mesela. Bu nedenle ne yapıyordu? Bitki hücresinde aralemel gözüküyordu. Onu da şöyle kısaca hatırlatmış olalım. Modellemede kullanılan farklı geometrik şekillerin temsil ettiği organellerin adlarını ve görevlerini yazınız. Bu kez farklı olanları benden istiyor. Şurada yazmıştık. O zaman burada ne diyeceğiz? Burada mesela yıldız için yukarı tarafta zaten yapmıştık. Yıldız lizozom olabilir. Lizozom neden sorumluydu? Görevi hücre içi sindirimden sorumluydu. Bu sentrozom olabilir. Sentrozom da hücre bölünmesinde sorumluydu. Hücre bölünmesinde İ ipliklerinin oluşmasını sağlar. Görevi buydu. O burada da altıgen demiştik. Altıgen dediğimiz yapı. Altıgen dediğimiz yapı burada da neyi temsil eder? Kloroplastı. Kloroplast da bitkinin ne yapmasını sağlıyordu? Fotosentezde görevlidir. Fotosentez yapmasını sağlıyordu. Bunu da bu şekilde açıklayabiliriz arkadaşlar. Beşinci soru. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hücreyi oluşturan yapılar ve bu yapıların görevi aşağıda numaralanarak kartlara yazılmıştır. Numaralı kartlar hayvan ve gelişmiş bitki hücresi olarak gruplandırılmak istendiğinde 3 numaralı kartın grubu belirlenememiştir. Diğer kartlar aşağıdaki gibi gruplanmıştır. 4 numaralı kartta hücre bölünmesinde görevlidir. 4 numaralı kart hücre bölünmesinde görevli. O zaman bu kimdi? Hücre bölünmesinde sentrozomdu. O zaman 2 numaralı bu kime ait? Bu hayvan hücresine ait. Bu da gelişmiş bitki hücresine ait kısımlar olacak. Hayvan hücresinde o zaman sentrozom vardı ve hayvan hücresinde farklı olarak ne vardı? Lizozom vardı. O zaman 2 numaraya da lizozom yazabilirim. 1 ve 5, o zaman 1 ve 5'e yazabileceğim kısımlarda bir de bitki hücresinde kloroplast vardı. Bir de bitkilerde ne vardı? Hücre çeperi. Hücre çeperi yani hücre duvarı vardı. O zaman bunları yazabilirim. Ve ne olmuş? 3'ü ikisine de yazamamış. O zaman 3 ikisinde bulunan ortak bir yapı olacak. Demek ki biz gruplandırmışız. 3 demek ki ikisine ait değil, ikisinde de ortak olarak bulunacak. 3 numaralı kartın grubu neden belirlenememiştir? Açıklayınız. 3 numaralı kart bitki ve hayvan hücresinde ortak bulunan bir organeli temsil ettiği için gruplanamamıştır. Cevabımız bu şekilde. B'ye geçelim. 1, 2, 4 ve 5 numaralı kartların hangi yapılara ait olabileceğini belirleyerek bu yapıların görevlerini yazınız. 1 numaralı yapı ve 5 numaralı yapı. Bu yapıları temsilen kloroplast ve hücre duvarı. Kloroplastın görevi fotosentez. Fotosentezde görevlidir. Bu da hücre duvarı da ne yapıyordu? Bitkiyi koruyan cansız yapıydı. Bitkiye şekil veriyordu. Hücre zarının dışında bu yapı bir de neydi? Cansızdı. Cansız bir yapıydı hücre duvarımız. Burada hemen 2 ve 4'ü yorumlayacak olursam o zaman bunlardan bir tanesi sentrozom olabilir. Diğeri de lizozom olabilir. Sentrozom iğ ipliklerini oluşturuyordu. Lizozom hücre içi sindirim. İçi sindirimde görev alır. Bu şekilde sorularımıza cevap verebiliriz arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. Altıncı soru A ve B dediğine göre önce üstte okuyalım. Bir hayvan hücresinde gerçekleşen hücre bölünmesinin aşamaları ile ilgili bilgilerden bazıları sıralı bir şekilde aşağıdaki şemada verilmiştir. Birinci aşama DNA eşlenerek sayısı 2 katına çıkar. İkinci aşama kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Çekirdekçik ve çekirdek zarı erimeye, sentriyoller arası iğ iplikleri oluşmaya başlar. Sentrozomlar sentriyolleri, sentriyoller de iğ ipliklerini oluşturmaya başlamış. Üçüncü aşamada kromozomlar hücrenin ortasına dizilirler. Dördüncü aşamada kardeş kromatin iplikler birbirinden ayrılır. Beşinci aşama hücrenin her iki kutbunda çekirdekçik ve çekirdek zarı tekrar oluşur, iğ iplikleri kaybolur. Altıncı aşama sitoplazma boğumlanarak bölünür. O zaman buna göre üçüncü ve dördüncü aşamada gerçekleşen olayları yazınız. Üçüncü ve dördüncü aşamada gerçekleşen olayları üst tarafta yazmıştık. Ne yazmıştık 3'e? Kromozomlar hücrenin ortasına dizilirler yazmıştık. Dördüncü aşamada kardeş kromatin iplikler birbirinden ayrılır. Burada şunu da ekleyebiliriz. Ayrılarak ne yapar? Kutuplara çekilirler.
Bunu da ekleyebiliriz. Ayrılarak kutuplara çekilirler. 3 ve 4'ü bu şekilde yazabiliriz. B'de diyor ki şema bir bitkiye ait olsaydı bu şemanın hangi aşamalarında değişiklik yapmak gerekirdi? Nedenini açıklayınız. 1'de bir değişiklik yapmaya gerek yok. 2'de değişiklik gerekli. 2'de ikinci aşamada değişiklik yapmaya gerek var. Çünkü bitki hücresinde sentrozom yok. Bu nedenle sentriyoller yerine özel proteinler, bu görevi özel proteinler üstlenecek. Proteinler eklenmeli ya da gelmeli. Özel proteinler iğ ipliklerini oluşturmaya başlar ifadesi gelecek. Üçüncü aşamada bir değişiklik yapmaya gerek yok. Dördüncü aşamada bir değişikliğe gerek yok. Beşinci aşamada değişikliğe gerek yok. Ve altıncı aşamada değişiklik var. Altıncı aşamada da bir değişiklik karşımıza çıkacak. Bitkilerde hücre duvarı olduğu için hücre duvarı yani çeperi olduğu için sitoplazma bölünmesi ara lamel oluşumu ile gerçekleşir. O yüzden 2'de ve 6'da değişikliğe gitmek gerekiyor. Sebebi de bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu şekilde olacak. Evet arkadaşım, sınavında başarılar dilerim. Öğrenme çabandan dolayı seni tebrik ediyorum. Buradaki soruların cevaplarını benden dinledim. Belki kendin de çözmeye çalışmış olabilirsin. Umarım cevaplar açık ve anlaşılır olmuştur. Yeni sınav hazırlıklarında görüşmek ümidiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Ben de yine videolar hazırladıkça buraya ekleyeceğim. Buradan takibini yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.